Yumurta toplama işlemi çoğunlukla genel anestezi altında yapılır. Bunun için vajinal ultrason probuna özel bir iğne yerleştirilir. Yumurtaların zarar görmemesi için bu iğnenin içinden özel bir sıvı geçirilir. Sonra tüp bebek uzmanı folikül dediğimiz içerisinde yumurta hücresi barındıran yapıları aspire eder. Aspire edilen folikül sıvıları özel tüplerde toplanır. Bu arada yumurtalar toplanmaya devam edilir. Her bir tüp ayrı ayrı barkodlanarak sisteme okutulur. Tüplerdeki yumurta hücreleri tek tek embriyolog tarafından kontrol edilir. Aynı anda tüp bebek uzmanı da yumurtaları toplamaya devam etmektedir. Her bir folikülde bir yumurta hücresi bulunur. Toplanan yumurta sayısı ekrandan takip edilebilir.